Hepsini tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Ölümcül Senaryolar 3'ü oynayacağız. Geçiyorum. Çok uzun bu. Biraz oynadım. Çok karışık, böyle bir sürü şeyler var. İkinci bölümde olduğu şeyleri böyle devam ediyor. Hop, hop hadi. Tamam. Hop hop. Down down. Birisi gitti. Şunlar bir vursun. Biri daha gitti. Onlar ölmedi ve öldü. Evet, öldüler. Sanırım öldü. Geldi. Tamam. Oh, çok güzel. Şimdi şuradan bir şöyle kanı kimse çekelim bu. Hadi. Hoppa. Ha. Öldürdük onu. Şimdi şunu alsın. Biz bunu buraya yalayalım. Sonra şuraya fırlatalım. Tamam. Alalım bunu. Gidelim. Şimdi biz buraya geldik ya. Alp da var da o başka bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun sen merak etme.
Videoları boyamıştır.
Şeyle uğraşıyor. Videoyla uğraşıyor. Şimdi dur. Aha, mouse gitti yine. Tamam, geldi. Şunu aldık. Hop, şunun kafasına dur. Hoppa, kafasına. Vurun lan, vurmayın lan.
Vurma vurma.
Hoppa.
Koyamadım.
Brrr. Şimdi köpek sağ olsun bizi öldürecek.
Ama bizim içimizdeki o küçük şey, yani bizi biz yapan şey portakal zaten gidiyor. Bedeni terk ediyor portakal.
Portakal küçücük mü olmuşlar?
Zaten öyleydi ki.
Ne zamandır?
Portakal çok küçük bir şey ama bedenden bedene değişiyordu. Hop, hoppa, gel bakalım portakal. Bak. Hop. Hadi portakal. Ve başka bir insan bedenine geçti portakal. Uhu, şimdi ne yapacak? Karısını yiyecek. Oo. Eşini mi yiyecek? Hayır. Güzel. Konsere gidecekler. Uhu, yeah. Biliyorum. Oynadım. Şimdi şunlardan biri gidecek sahneye. Oh yeah. Bici bici. Dansa bak ya. Neyse başka. 2 saat sonra. Herkes gitti tabii. Doğal olarak. Oh yeah. 2 saat daha sonra. Kadın gitti artık. Bizim kız bozuldu. Ben bu da gidiyor. Çok. Çok. Kadının bedenini ele geçirdik. Açırsa açır. Bu işte bu. Artık müthiş. İşte.
En son ben burada takılmıştım.
Aynen, ben de burada takıldım. Şimdi ne yapacağız?
Gece taşıdım, sonra bir şey yaptım.
Şimdi sıçtık.
Ben
Bir şey yok. Onlar oynuyor ama
kadın
ne zaman? Bir şey olmuyor.
Şurada şey çıkmıştı.
Ne?
Şuraya şuraya.
Hiçbir şey olmuyor. Televizyon, bilgisayar, bir şey fark etmiyor. Oyun bitti. <laughs> Neyse durdurayım ben.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Baktık. Buradan buna tıklıyormuşuz. Sonra kendimize tıklıyormuşuz. Sonra şuna mı tıklıyorduk? Evet. Ona tıklıyorduk. Susturuyoruz şimdi onları. Sonra şuradan kitaba tıklıyormuşuz.
Hayır.
Ha, bunu tıklamıyoruz.
Değil. Gel buraya. Tekrar.
Bir dakika. Arkadaşlar bulduk mu bir şey oldu. Bilgisayar ekranı klavye bulamamışız. Şimdi hadi ayağa kalk. Nasıl ayağa kalkılıyor? Kalk lan.
Basana ya. Basana ya.
Televizyonu açtık ama ne kaldı? Heh tamam. Şimdi kalktık ayağa. Evet, bilgisayar ekranına tıkladık.
Klavye.
Sonra klavyeye tıkladık.
Ne yapıyor lan bu? Bu niye mi attın?
Bilgi alıyor bence. Sonra fotoğrafımıza tıkladık. Onun da bilgisini al. Bulduk galiba. Tıkladık kendimize, bir şeyler oldu.
Sonra
Masaya tıkladık.
burada yemek ye.
Oturduk. Yani. Yemek yememiz lazım.
Yemek yer misin? Hanımefendi. Lütfen yemek ye.
Buzdolabı.
Oha. Sakin.
Aa, mutlu oldun mu? Şimdi ayağa kalk. Kıyıyor. 3 köpeğe de gitti. Şimdi 3 köpek de mi olduk? Anlamadım.
Bir hafta sonra beşte mi?
Her şeyi geçtik. Bari bunu izleyelim.
Vay Allah. Bütün dünyayı ele geçirmiş.
Öyle gözüküyor. Öbür oyunda anlarız ya. Aman geçiyorum ya bunu.
Bütün dünyayı ele geçirmiş anlayacağız.
Oyun bitti. Bütün dünyayı ele geçirmişiz aynen. Bonus senaryo 1 oyna. Bonus senaryo 2 oyna. 1 ve 2 oyna diyor bize. Bonus senaryo 1, bonus senaryo. Bonus senaryo oynamaya hiç niyetim yok. Neyse burada bitirelim artık. Oyun bitti. Dur bekle. Skorumuz 36.187 olmuş arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalmaya devam edin. Hoşçakalın.